Israrla kucaklaşacağız. Israrla kucaklaşacağız. Merhaba Erzurum, merhaba. Merhaba Erzurum. Sevgili dadaşlar, Nene Hatun'un torunları merhaba. Merhaba Erzurum. Kazım Karabekir'in şehri, Mustafa Kemal Atatürk'ün şehri. Merhaba, merhaba. Bağımsızlığın ilan edildiği yer, özgürlüğün ilan edildiği yer. Merhaba. Sevgili Erzurumlular, insanlar bazen gaflet ve dalalete düşebilirler. Bir avuç insan ne yazık ki kalplerini buzla kaplamış olabilir. Buna asla aldırış etmeyin. Onlar bir süre sonra pişman olacaklar. Onlar yuğlamayın, yuğlamayın. Onlar bir süre sonra pişman olacaklar. Tabii bize ne düşüyor biliyor musunuz? Bize sevgi, bize barış, bize huzur, bize bolluk, bize bereket sözleri düşüyor. Siz bunu kullanın, bunu konuşun. Sevgili hemşerilerim, seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Bunu seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Seyreden polisler, bu şehrin valisi, emniyet müdürü, biz de sizi seyrediyoruz. Devam edin. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Bakın, bakın, ekonomik kriz, yoksulluk, fakirlik, Erzurum kişi başı düşen gelirde Türkiye'de seksen bir ilin arasında altmış ikinci, altmış ikinci. Bu şehrin sorunu fakirlik, bu şehrin sorunu yoksulluk. Ama, ama aldatılmış gençler olabilir, aldatılmış yöneticiler olabilir. Bakın, Polisler, burada yaralanan vatandaşlar var. Siz seyrediyorsunuz. Siz seyrediyorsunuz polisler. Erzurum Valisi, Erzurum Belediye Başkanı, hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım. İnsanları tahrik ediyorsunuz. Siz sakın cevap vermeyin. Siz sakın cevap vermeyin. Sakın, sakın cevap vermeyin. Erzurum, Erzurum, her şey, her şey, her şey. Göreceksiniz bu insanlara. Polisler hala takip ediyorsunuz, bak seyrediyorsunuz. Polisler, iki yüz kişiyi seyrediyorsunuz polisler. Emniyet müdürü, vali, belediye başkanı, hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Sizler, sizler bakın sizin, sizin zarar görmemeniz için, sizin zarar görmemeniz için, hayır hayır cevap vermeyin sevgili gençler. Hayır sevgili gençler. Provokasyon ve buradaki bir avuç insan tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin. Biraz geriye. Biraz geriye. Tamam, sakin, sakin.
Arkadaşlar bir dakika bize bırakın ya.
Bir saniye bir durun.
Başkanım.
Gelin ha.
Başkanım bir dakika.
Başkanım. Camlar gitti. Burada durun başkanım.
Arkadaşlar dur gitme ya.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Gitme. Niye gitmeyeceğiz ya?
Niye gidiyorsun? Millet Hayır, millet burada.
Camlar kırıldı. Hayır olmaz.
Dur.
Olmaz.
Dur.
Dur. Dur. Dur. Dur.
Dur.
Duruyoruz. Polis güvenliği sağlamadığı için biz buradan konuşalım. Ama veda ederek konuşalım.
Ver, ver, ver.
Buyurun başkanım.
Canlı yayındayız.
Aç.
Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler, sizler burada provoke edilmiş kadınların başına, elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Başkanım tamam. Şimdi deyin ki
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Davet ediyoruz. Erzurum şehir turumuza devam ediyoruz.
Bak başkanım, başkanım. Biz hareket edelim. Yok kardeş.
Dur millet ama millet birbirine girer.
Ha.
Durun da. Söyleyin. Başkanım söyleyin.
Bakın buradaki huzuru tesis etmeden bu kalabalığı, bu insanları sıkıntısını giderin. Emniyet, emniyet.
Hadi devam et.
Devam et, devam et kardeş.
Başkanım ama bunu söyleyin.
Bak.
Başkanım. Başkanım söyleyin.
Bakın buradaki sulhü sağlamanız için ben şehir turuna devam ediyorum. Buradaki sulhü sağlayın. Buradaki sulhü sağlayın.
Arkaya. Güvenli nokta burası. Şoförün yanına şey koyun.
He.
Şu arkaya doğru gidelim. Arkaya gidelim.
Arkaya doğru başkanım, siz gelin arkaya doğru.
Arkadaşlar siz burayı bir boşaltın.
Siz gelin arkaya doğru.
Ya başkanlarım siz geçin şuraya.
Tamam.
Başkanlarım.
Burada cam.
Tamam tamam.
Sevgili halkım, mafyalar, militanlar, sadatçılardan, Sinan Ateş'i öldüren torbacılardan, beşli çetelerden, domuz bağcılardan oluşan bir militarist koalisyon var. Bugün Ekrem Başkanımıza saldıranlar bunlardır. Amaçları insanları korkutmaktır. Sandıktan uzak tutmaktır. Tüm Türkiye itidalini koruyacak. Türkiye makul çoğunluğu ülkesi. Çoğunluk bu kötülüğü bitirecek. Sevgili vatandaşlarım, on dört Mayıs'a odaklanın. Başka her şey teferruattır. Sakın kızmayın, sakın küsmeyin. İnsanınızı sevin, bağrınıza basın. O terör gruplarını kahreden de tam da budur. Ekrem evladıma da geçmiş olsun. Ülkeye değişim getirmenin bir bedeli vardır. Bunu da ödemeye hepimiz hazırız.